Merhaba sevgili boğalar. Evet, sıra sizde. <laughs> Ve farkındayım arkadaşlar, geç oluyor ama burada zaten normal akışımda değilim. Eğitimimi de iptal etmem gerekti. Ee, hatta eğitimi de tam kapanmadan çıkınca yapacağım. Öyle normal akışımda olmadığım için yine yani çekiyorum bakın. <laughs> on iki video az değil. Uzun uzun çekiyorum. O yüzden hani vakti gelince yapıyorum ama pazar gününü salmak istedim. Devam ederdim. Bugün bakalım kısmet olursa üç tane çekip yayınlayacağım. Yarın da bitirmiş oluruz salı günü. Ama şimdi boğa burçlarına geçelim. Bakalım Mayıs iki bin yirmi birde boğaları neler bekliyor. Arkada, e, bir araç çalışıyor. Belki onun sesi gelir. Belki gider. Emin değilim ama bakalım. Şimdi yeni bir mekandayım. <laughs> Aslında baştan beri bu mekana gelmeliymişim gibi hissettim ya. Oturabiliyorum çünkü arkadaşlar. <laughs> Bağdaş kursam da daha rahat bir yer. Evet. Sevgili boğalar. Evet. Güneş yükselen Venüs ve Ay boğa burçlarını Mayıs iki bin yirmi birde neler bekliyor? Boğaları bu ay neler bekliyor diye. Tekrar kart alayım. Emin olamadım. Evet. Boğaları bu ay neler bekliyor? Boğaları bu ay neler bekliyor? Boğalarda nasıl bir enerji mevcut? Bir beş altı kart alıp başlayacağım. Boğaları bu ay neler bekliyor? Bakalım. Boğaları bu ay neler bekliyor? Hmm. Evet, boğa burçlarını <clears throat> bu ay neler bekliyor? Boğa burçlarını bu ay neler bekliyor? Ah boğalar, ah boğalar. İs-, İşler istediğiniz gibi gitmiyor galiba. Bu ay çok sizin yüzünüzün güleceği bir ay değil gibi. Şimdi diyeceksiniz ki Meriç, hangi ay güldü ki? Hangi ay gülüyor? Evet, boğaları bu ay neler bekliyor? Bir de şey ilginç, şu anda, e, Boğa burcunun dönemindeyiz diye hatırlıyorum. Ama tam da böyle Boğa burcunun işte ne bileyim doğum gününüzü falan kutladığınız zaman tam kapanma var. Nasıl özdeğere gelip şey yapabilirsin ki? Ama burada belli bir hikaye çıktı arkadaşlar. Öncelikle destenin üstünde kupa ikilisi ve kupa altılısı var.
Eğer ki aşk hayatınızda bir bağlantınız varsa, ama bu geçmiş hayat bağlantısı da olabilir, güçlü bir bağlantı gibi görünüyor sizin için. Karşılıklı aşkın olduğu ve özellikle onun yanında belki çocuk gibi hissettiğiniz, gerçekten uzun süredir tanıdı, tanıyormuşum gibi hissettiğiniz ama ben burada geçmişinizden gelen bir geçmiş hayat bağlantısı gibi hissediyorum. Hala karşılıklı aşk olabilir ama niyeyse üç boyutlu dünyada, reel hayatta boğalar çok engel var sanki, çok engelleniyorsunuz ya da bir türlü hani, e, şu enerjiye kavuşamıyor gibisiniz. Ha şu da mümkün. Birazdan açılımı yapacağım ama belki de bu ay sonrasında size vaat edilen ya da hali hazırdaki aşk acınız ya da o bağlantıyı bitirdikten sonra size vaat edilecek yeni bir ruh eşi bağlantısı da olabilir. Bunu ekstradan ekleyeceğim ama bir kısmınız için e, güçlü bir şekilde hala karşı tarafı sevdiğiniz <clears throat> bir durum olabilir bu. Ama o kadar git geldi ki Mayıs ayının sanki başlarında, başı sonu çok önemli değil aslında genel enerjiler ama kılıç altılısıyla başlıyorsunuz. Sanki mantık devreye koyup sevgili boğalar, ayrılık kafası bu. Yani aklınızda bir insan varsa o sizden ayrılmayı düşünüyor olabilir, ayrılmış olabilir. Siz ondan artık ben bitirmek istiyorum bu bağlantıyı. Kafamda çözdüm. Benim için bitti bu insan. Ben uzaklaşmak istiyorum. Ben gerçekten mant- <clears throat> Ben artık gerçekten mantığımda çözdüm. Ve yani ayrılma, ayrılma enerjisi, uzaklaşma enerjisi veriyor. Ve sanki keşke elini uzatsaydın ben tutardım diyorsunuz. Ama sen elini uzatmaktan bile çekindin. İşler böyle aşka demiş olabilirsiniz. Ve Asa sekizisi tersle birlikte hmm, birazcık içinize kapanık, birazcık gerçekten depresif hissedebileceğiniz bir ay. Yani Meriç böyle boş yere işte müthiş hissedeceksin, harika demez yani, ne çıkıyorsa o. Günün sonunda sen zaten nasıl hissettiğini kendin daha iyi biliyorsun. <laughs> Ah ah, ayağımı incittim de. Ay ay ay. Ay ay. Şuradan da güneş vuruyor bakın. Evet. Asa sekizisi tersle birlikte birisini engelli, engelleyecek olabilirsiniz. Gerçi bir kısmını yaşadınız May- Mayıs'ın ama birisini engelleyecek olabilirsiniz. Birisiyle bir türlü ilişki akmıyor, harekete geçmiyor ya da gerçekten iletişim problemleri var. Engellemeyi siz seçebilirsiniz. Yani bir anda Mayıs'ta gaza gelip belki de mesela tamam ya ben bu insanı çözdüm ve hayatımdan çıkarıyorum ve engeli basıyorum kardeş demiş de olabilirsiniz. Engellenmiş de olabilirsiniz. Bir de aklınızda böyle bir insan varsa o sevgili yapmış olabilir, nişanlanmış olabilir, evleniyor olabilir. Yani başka bir ilişkiye doğru <clears throat> Özellikle ciddi ilişkiye doğru adım atıyor olabilir sevgili boğalar. Ama ben burada artık sizin bir insana şans vermekten yorulduğunuzu ve daha fazla şans vermek istemediğinizi hissediyorum. Para şövalyesi ters geldi. Ve onun devamında yaşanacak geçici bir depresyon görüyorum. Belki bir hayal kırıklığı, belki bir üzgünlük. Mayıs ayı boyunca devam edebilecek bir üzgünlük bu. Yani birazcık karalara bağlamış da durumdasınız. Hani niye istediğim gibi gitmedi? Belki de isyan edeceksiniz. Niye bir türlü aşk hayatımda aradığımı bulamıyorum? Aslında özümde e, dengeli bir insanım ya da işte özümde kendini bilen bir insanım. Ee, sevdiğim insana verdiğim değeri gösterebiliyorum. Burada mı hata yapıyorum? Nerede hata yapıyorum? Yani birazcık keşkeleriniz ya da pişmanlıklarınız olabilir. Keşke ben baştan bu insanla bu kadar ciddiye almasaydım. Gibi gibi. Yani birazcık sanki böyle bardağın boş tarafına bakıyor gibisiniz. Ya ben bundan sonra buraya geleyim video çekmeye. Bak burası <laughs> sakin ve güzelmiş. Evet. Yani bir hayal kırıklığı, bir pişmanlık da olabilir ve para uşağı enerjisi de gösteriyor ki ya birazcık üzgünlük. Yani hala bir umut içinizde kalıyor, onu söyleyeyim. Ben burada şeyi hissedemiyorum. Hani e, mu-, tahminimce hala belki de derinlerde karşılıklı aşkın da devam edebileceği bir bağlantı bu. Yani sizin için bir ruh eşi bağlantısı, bir geçmiş hayat bağınız olabilir bu insanla. Ama yani hani Mayıs ayı boyunca da tüm bu yaşananlar kendinizi belki kapatıp umudu kesmeniz gösteriyor ki para uşağı. Ee, yani hani, e, belki bir umut da diyorsunuz. Kısacası komple bu bağlantıyı aşmış durumda da değilsiniz. Ama bağlantıdan umudunuzu da aslında kesmiş ve yitip gitmesine de izin veriyor gibisiniz. Tam bunu derken kader çarkı ters. Belki de gerçekten, e, genel çerçevede kadersel yollarınızla bu insanla ayrılacak olabilir boğalar. Yani artık bu insan benim kaderimde değil anlaşılan. Ben de benim kaderimde olmayan insanı bu kadar kovalamak istemiyorum yani. Bu kadar böyle gerek yok yani gereksiz dramaya diye. Kader yollarını bu insanla ayırmaya karar verebilirsin. Ee, dikkat ettiyseniz sevgili boğalar, ben genel olarak romantik ilişkiden yürüdüm ama bu iletişim problemleri yaşadığınız, e, başka şeyler de olabilir. Ha, onlardan da kısaca bahsedeyim. Ya şunu hissediyorum, aslında çok sıkılabileceğiniz bir ay. Çok böyle hayatınızda hiçbir şeyin akmadığını hissettiğiniz, ya hiçbir değişiklik olmuyor hani diyebileceğiniz bir ay.
Kendi kendinize yetmenizi öneririm. Ya bu ay yapabileceğiniz en güzel şey zaten belki de budur. Yani çok fazla aşktan yana vesaireden yana ya da diğer insanlardan yana beklentiye girmek yerine ya günün sonunda aslında benim bir ruhum var ve ben tek değilim, ben yalnız değilim derseniz sizin ruh hayvanınız, belki bu bir leylek olur örneğin, size şemsiye tutup sizi koruyacaktır ama siz de birazcık sıkıldınız ve böyle canınızın belki hiçbir şey yapmak istemediği bir moddasınız sanki. Bu biraz depresyon aslında yani. Bu biraz depresyon ya da yaşadığınız bir kaybın üzerine yapılan, yani doğal bir kayıp süreci de olabilir bu. Doğal bir kayıp süreci de olabilir. Çarklar dönmüyor sizin için. Belki bir kısmınız gerçekten ağır bir depresyon yaşıyor ve hani diyor ki ee, niye kimse benim yanımda değil? Niye benim bir şemsiyemi tutan yok? <laughs> Bak burada bir şemsiye var, değil mi? Aslında burada renkli şemsiyeyi tutan belki senin ruhun olacak. Yani bu dönemde yazı yazmak iyi gelebilir bunları yapsan. Ama sen bir insanla iletişimini kendi özdeğerinle eşleştirirsen o zaman da uçamıyorsun hiç, değil mi? Sanki e, on tane şemsiyen olabilecekken biri ipi kesiyor. Şemsiyelerin ipi, ipi kesiliyor ve sanki yere çakılıyorsun. Ama unutma, senin aslında tutunman gereken bir dala ihtiyacın yok. Senin eteğin de bir şemsiye. Yani senin öz değerin, senin halihazırda kendinde olan bir eteğin var bak. Meriç'im ben erkeğim, etek giymiyorum ya. Senin bir eteğin var. O da aslında senin şemsiyen, seni istediğinde kanatlandırabilir, havalandırabilir. Aslında senin birazcık havalandırman lazım. Belki de evi. Yani belki de evde kalmak sana hiç yaramayacak ve bilmiyorum. Ama bunlar kadersel bağda gerçekleşen durumlar gibi. Ee, gerçekten bir kısmı ama başka bir sevgili yapacak vesaire vesaire, öyle bir şey de olabilir. Ha onun dışında iş kariyer anlamında da bir tatminsizlik yaşayabilirsiniz. Bir Hmm, genel olarak böyle yani hayata karşı kapanma. Aslında tam kapanma da tam olarak kapanan burç da boğa gibi. Belki de en kötü etkilenen burç da boğadır. Emin değilim. Yani birazcık böyle size yaramayacak gibi. Hani diğer burçlarda yine bir umut, yine bir belki meşgale, bir akış var ama siz gerçekten böyle bu tam kapanma, tam da doğum gününüz işte, onu diyorum ya. Yani bu dönem tam da doğum günü, belki de hani kutlama yapmak, dışarıda olmak, ne bileyim işte, bunu isteyeceğiniz dönem yapamıyor olabilirsiniz. Bu da olabilir. Maddi açıdan hmm, bir kısmınız iş yerinden ayrılabilir, açık ve net söyleyeyim.
İş yerinden ayrılabilir, bir anda istifa mektubunu çekebilir ve ben artık yani bu işe gitmek istemiyorum diyebilir. Ya da maddi açıdan da hani para uşağı gördük ya, bakın şey ilginç, bir para kralı ya da para kraliçesi enerjisi görmüyorum. Yani, e, çok da maddi açıdan bereketli bir ay olmayabilir gibi görünüyor. Ama zaten ben bunu ayın onunda yükleyeceğim sevgili boğalar. Oradan da kendiniz için uyanı alın, uymayanı bırakın ama çözümleyebilirsiniz yani. Ya hani böyle para var hani ama böyle yani ucu ucuna yetiyor ve çok da yani maddi açıdan ben şey diyebilirim, birazcık dikkatli olun. Çok böyle ekstra sürprizler, fırsatlar yok. Ha bir de şöyle bir şey var, bunu hatırlatayım tekrardan. Para bir enerjidir arkadaşlar. Para bir enerjidir. Aslında senin enerjine cevap verir. Bunu herkes dönem dönem fark eder. Sen mutlu olduğunda, sen kendi akışında, ne bileyim işte umarsız olduğunda, ama siz bir şeyi kafaya çok takmış ve üzülüyor gibisiniz ya. Tahminimce bir aşk hikayesi. Sen umarsız olduğunda para zaten mutlu insana geliyor günün sonunda. Özdeğerli insana geliyor. Ee, o zaman geliyor. Çünkü para bir enerji ve yüksek yüksek vibrasyona cevap veriyor. Ama sen kendi içindeki cehennemi yoğun bir şekilde yaşamaya başladığında, ki boğalar için bu çok doğru. Bir arkadaşım demişti yani. Boğalar çok sakin ve huzurlu görünebilir ama kendi içlerinde de e, belki de bu hayatta aşmak için geldikleri bir cehennem vardır. Onu genelde kimse görmez ama vesaire vesaire. Yani her şeyden bıkmış, usanmış gibisiniz. Her şeyden bıkmış, usanmış gibisiniz yani. Gerçekten çekip gitmek istiyorum ya. Baydım. Baydım. Koronadan da baymışsınız belli. Koronadan da baymışsınız ama yine de enerjinizi yüksek tutmaya çalışın. Evet. Başka bir desteğe geçelim sevgili boğalar. Bir kısmınız merak ediyor Meriç'im. Niye arada böyle böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar tepe çakrası kullanarak ben bu bilgileri alıyorum ya. Dik durmam gerekiyor o yüzden. Ve kamburluğa meyilli bir insan olduğum için böyle böyle yapmam gerekiyor. Meriç'im bu iticiliğinle abonelikten çıkacağım. Mayıs iki bin yirmi birde boğaları neler bekliyor bakalım. Başka bir desteden. Mayıs iki bin yirmi birde boğa burçlarını neler bekliyor? İlginç. Ya böyle ekstremleri yaşayabileceğiniz bir ay şu açıdan.
Ya bak şey ilginç. Allah Allah. Tarot destesinin üstünde de bir aşıklar kartı var. Yani bu dramaların yaşandığı aşk ilişkisi sizin için bir ruh ikizi, ruh eşi de olabilir. Benim en başta dediğim de doğru olabilir. Yani baya baya Mayıs ayını bitirmeye yakın, Mayıs ayının sonlarına doğru hayatınıza girecek bir ikiz alev ruh eşi bağlantısı da olabilir. Ama sanki onun koşulu senin geçmişten gelen bir aşk hikayen varsa tamamlanmamış. Hani artık o kopuşu yaşa, o kopuşu hisset. Onun ardından yaşayacağın acıyı yaşa. Çünkü tarottaki gördüğümüz işte kupa ikilisi ve kupa altısı en başta dedim ya size, belki de e, kader yollarınız ayrıldığında o açılacak enerjide böyle güzel sizi keyiflendirecek bir şey Haziran'da kendini saklıyor olabilir dedim. Valla bunlardan çok emin değilim. Çünkü bir tarafım da bana diyor ki burada zaten devam eden Mayıs ayı boyunca ama bitmeye yüz tutan bir ruh ikizi ruh eşi bağlantısı var. Fakat birçok ikiz alev bağlantısında olduğu gibi kavuşmak zor. Ama bir kısmınız eee, sıcak ve tutku dolu bir gece geçirebilir bu, bu kişiyle ya da başka bir kişiyle. Hani böyle de bir olasılık var. Ben şu anda tarottan çıktım, bakın gelen kart ekstrem. Ama hadi bunu tutku mutku olaylarına girmeden alayım hele. Diyelim ki ona girmeyeyim. Yani uçlardasınız. Belki de işte tarot destesinin en üstünde gördüğüm kupa ikilisi. Hani aşktan bahsediyor. Belki çok böyle romantik hissedeceksiniz ama bir anda düşeceksiniz. Şey bile olabilir, hani çok git geldi sizin için aşk hayatınızda. Bir engelliyorsun, diyorsun ki tamam ben kafamda çözdüm diyorsun. Bir gün geliyor, bir de hani e, tam kapanmanın da etkisiyle hani evde duygularından kaçamıyorsun. Bir de diyorsun ki ya işte bu insanı çok arzuluyorum, çok istiyorum, çok seviyorum. E, bu tip dengesizliklerle birlikte ay, ayın devamında belki de yavaş yavaş dengeye e, gelecek olabilirsiniz ama ekstrem uçlardasınız. Yani bir öyle bir böyle, bir öyle bir böyle. Belki de başlığı böyle atabilirim sevgili boğalar. Bir öyle bir böyle. Ama günün sonunda güç kazanacaksınız ya da bu yaşadıklarınız boşa değil, sıradan bir depresyon da değil. Aslında kadersel akışta bu ruh eşi bağlantısı, yeni ya da eski emin değilim, kişiden kişiye değişecek ama bu bağlantı aslında sizi dönüştürüp ne kadar güçlü olduğunuza uyandırmaya çalışıyor ve O çözümleme sonrasında, o çözümleme her neyse Mayıs ayında yaşayacağınız kayıp duygusu, çözümleme, e, kader çarkı ters gelmişti. Belki kader yollarını ayırmaya karar vermek olabilir. Hani bu bağlantının sonunda ama yani bu ayın sonunda siz aslında kendi gücünüze uyanacak olabilirsiniz ama oraya varana kadar da aslında ben ne kadar gücümü paylaşmışım birisiyle. Aslında ben ne kadar ruh eşime ya da bir duruma, bir insana ne kadar gereksiz güç vermişim. Aslında gücün kaynağı benmişim gibi bitirecek ve sonunda da bir böyle kutlama yapacak olabilirsiniz. Peki. Mayıs iki bin yirmi birde boğaları neler bekliyor? Mayıs iki bin yirmi birde boğa burçlarını neler bekliyor? Evet evet. Yani tamam bak bunlar biraz sürprizden bahsediyor aslında. Sen güçlüsün demeye çalışıyor. Bu kadar da hani şey kapılıp gitme, sen güçlüsün. Bu yaşadığın deneyimler de boşa değil. Aslında senin ne kadar güçlü olduğunu hem kendine kanıtlaman gereken bir dönem belki de bu. Birçok açıdan ama karanlıktasınız işte. Bak gelen karta bak. Boşluk kartı. Bir tarafınız uyumak istiyor sürekli. Bir tarafınız zaten güneşi görmek istemiyor. O yüzden kendi kendinizi depresyona sokma olasılığınız da var. Yani hani bu neye benziyor biliyor musunuz? Ee, sevgili boğalar. Bu on sekiz günlük kapanma gelmeden önce bir üç günlük kapanma olmuştu. Ee, o üç günlük kapanmada işte markete falan çıkabiliyorsun ama ben çıkmamıştım. Çünkü böyle kendi kendimi depresyona sokmak istedim. Yani şu manada. Daha da on sekiz günün olacağını bilmiyordum. Belki önceden hissettim. Ama hani şey oldu böyle. Ee, dışarı çıkmak istemedim çünkü yapmacık buldum markete gitmeyi. Belki bir kısmınız böyle düşünüyor bilmiyorum ama hani böyle yani market için, bir de ben deniz olan yerde yaşıyorum ya da bisikletim var. Hani hiçbirini yapamıyorum ama böyle yapmacık bir şekilde robot gibi markete gidiyorum falan. Ve bir yandan maske takıyorum. Yani hani çok yapmacık gelmişti ve üç gün boyunca o yüzden bilinçli bir depresyona soktum kendimi. Dedim ki karanlıksa karanlık, karanlığı da yaşayacağım dibine kadar. Ne olabilir ki? Zaten hayat yeterince karanlık değil mi? Hani bunları konuşma sebebim belki bir kısmınız cidden böyle hissediyor olabilir. Çünkü şu Dark Moon, karanlık ay fazı ama void yani boşluk, e, gerçekten güçlü bir boşluk duygusu. O boşluğa çok kapılmamanızı istiyorum. <laughs> Ama bir yandan da bu boşluğu neyle dolduracağınız mesele. Bir insanla doldurmaya çalışmak da belki de hata. Yani aslında o boşluk dediğin o kadar güçlü bir şey ki sen o boşluğu çevirebilirsen o karanlık o kadar güçlü bir şey ki sen orayı kendi gücünle doldurabilirsin.
Ya da o karanlığı ışık tutarsan kendi gücünü görebilirsin. Ötelediğin ne mesele varsa çıkacak. Ben böyle hissettim yani. Direnç gösterdiğin, asla dediğin, hayır dediğin, yargıladığın, kendi hayatında ne varsa birçok şeyde kendini bir anda gösterebilir. Seni zorlayabilir. Ama bunların hepsi senin kendi gücünü fark etmeni sağlamak için. Belki de yumruğunu masaya koyacaksın. Birazcık sabret diyor. Sabır senin doğanda var boğa. Birazcık sabırlı ol diyor. Sen buradan duygularının padişahı olarak çıkacaksın. Yani o seni böyle yöneten, savuran duygular var ya, sen bunların padişahı ya da kraliçesi olarak çıkacaksın. Merak etme. Peki. Evet, boğaları Mayıs iki bin yirmi birde neler bekliyor? Boğaları Mayıs iki bin yirmi birde neler bekliyor? Şurada bir tane daha kart fırlamış. Fokus ters geldi. Odaklanmakta ve dönüşmekte zorlanacaksınız ama söyleyeyim yani dönüşüm çok kolay değil böyle bir süreçte. Çünkü bu karanlık ve aslında gölge çalışması yapmanız gereken bir dönem. Gölge demek senin itelenen, ötelenen, e, görmezden geldiğin ne travman varsa bunları görmeni isteyen ve oradan güçlü bir şekilde çıkmanı isteyen bir dönem. Ama sen duygularında birazcık boğulacak gibisin. Aslında dönüşüm kelebeği senin şuranda. O yüzden güç kartı geldi. Senin üçüncü gözünü açmaya çalışıyor. Diyor ki hani sen güçlüsün. Sen güçlüsün. Sadece gücünü farklı bir noktadan ele al. Ama belki de sen hem burun hem ağız kısmında, e, duygularda boğulmayı tercih ediyor olabilirsin. Yakın bir arkadaşının çok güzel bir desteği olabilir veya en yakın arkadaşın kendin olmaya çalış. Bir kısmınız gerçekten en yakın arkadaşından kazık yiyecek, onu engelleyecek, onu hayatından çıkaracak da olabilir. Çünkü aşıklar dediğin illaki romantik değildir. Bazen yakın arkadaş da bir ruh eşi bağlantısıdır hani. Durumdan duruma değişir. Ama burada en yakın arkadaşımın, <laughs> benim en yakın arkadaşım öncelikle kendimim demekte fayda var. Odaklanma problemi yaşayabilirsiniz dedik ama tutunacak bir dal bulamıyorsan kendi ruh hayvanını keşfet mesela. Ya da kendine tutun, kendine sarıl.
Ama gerçekten bir gece yolculuğundan çık-, gireceksiniz. Yani, e, Twin Flame bağlantılarında Dark Night of the Soul diye geçiyor. Ruhun girdiği karanlık dehliz. E, evet arkadaşlar, böyle bir sürece gireceksiniz ve birçoğunuz için aslında kanat germek, kol, kollamak, kollamak. Yani bu bir romantik durum gibi geliyor ama onun daha karanlık kısmını yaşayacaksınız. Bir kısmınız için yoğun bir aşk bu. Aslında biten bir durum değil ama onun en hani tatsız ve gerçekten aşk acısı kısımları olabilir. Bir de gökyüzündeki ev kartı geldi. Gökyüzündeki ev. Gerçekten çok böyle kafanız allak bullak olacak demek istemiyorum da çok dağınık bir ruh halinde ve çok dağınık bir psikolojidesiniz. Hani evdesiniz ama evde değilsiniz. Uçup gitmek istiyorsunuz ama konfor alanından da ayrılmak istemiyorsunuz. Değişik bir hayal dünyası bu. Belki de daha önce girmediğiniz bir boşluk, güçlü bir boşluk. İçine girdikçe de çıkamıyorsun. Ve gerçekten hani ekstrem hot moon kartı gelmişti ve dedim ya hani böyle daha tutku dolu, cinsellik vesaire, böyle bir sürpriz, böyle bir değişik bir aktivite, bir şeyler de yaşayabilirsiniz demiştim. Burada da o minvalde bir kart geliyor. Birini baştan çıkarma taktiği diyor aslında ama taktik olarak ele almayalım. Birini baştan çıkarma sanatı. Bakın burada hem çok romantik hem cinsellik dolu bir etki var. Hmm, öyle bir hikaye yani bağlantı belki de bitmiyor ama sizi her yere götürebilir, öyle söyleyeyim. Ee, bir katarsis ya da boşalım da yaşayabilirsiniz. Yani sürekli engellemek, uzak durmak gibi değil de yaklaşabilirsiniz bu insanla. Gerçekten her şey mümkün. Karma karışık bir okumaydı çünkü gerçekten karma karışık bir enerjiniz var arkadaşlar. Yine de aktarmaya çalıştım. Umarım keyif aldınız sevgili boğalar. Kanalıma yeni düştüyseniz, e, hoş geldiniz. Abone olabilirsiniz, size kalmış. Onun dışında benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz nurtoputarot et gmail nokta com, Instagram'da nurtoputarot, WhatsApp'ta sıfır beş yüz kırk dört dokuz yüz otuz dokuz otuz beş on yedi, Twitter'da Nurtopu Tarot'tan benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Meriç'im bunları yaptın, daha itici oldum be. Oh! <laughs> Böyle burada bitireyim hadi. Ee, diğer burçlara geçeyim. Hepinizi seviyorum boğalar. Ee, umarım Mayıs ayı geçer. Daha sonra görüşürüz.